Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karakter yapacağız. Yani şu an üzerimde olanlar kıyafetler, saçlar, onlar olmayacak hiçbir şekilde. Ve bir karakter uydurması yapacağız. Buna çok iyi abone gelirse, bayağı abone gelirse Pick mi kız, Pick mi kız, şey kız hatırlamıyorum. Şimdi başlıyoruz. İlk karakterimizi sıfırlayalım. Karakterimizi sıfırladık. Şimdi buna gireceğiz. İlk de erkek karakteri yapacağım. Ben erkek olmayı beyaz severim. Yüz nereden? Yok ya, full kız yapacağım. Diğer videoda da full erkek yaparım. Erkekler üzülmesin. Belki bunların serisinin devamını da getiririm. Kızlarınkisini de yaparım. Kızlar da üzülmesin. O yüz nerede? Neyse, başka bir yüz alayım. Nerede? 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 Bunu mu alsam ya? Çekik gözlü. Tamam, ilk bunu kullanalım. Şimdi saç olarak ne alsam? Bu çok iyi. <laughs> Sabo yanınca benim saç. Bence yüz kötü oluyor. Başka bir yüz alayım. Arkadaşlar bu yüzlerin hepsini şeyden alabilirsiniz. Kuaförden alınıyor hepsi. Yine de size söyleyeyim ben. Bir yüz arıyorum ama nerede bu ya? Bu muydu? Yok. Buna benzer. Ben hemen yüzü bulayım. Buldum sonunda. Abi bu da çok iyiymiş ha. Bunu da bir bölümde erkeklerde kullanırım. Bunları da. Yüzümüzü aldık. Ama arkadaşlar ben kendi saçımsız yapamıyorum. Bu karakterimiz kedili bir karakter olacak.
Bu saçı alıyoruz. Eğer buna sahip olmayanlar ise bunu siyaha boyayıp ondan sonra veya bunu siyaha boyayıp veya bunu yani istediği her saçı seçip onu siyaha boyayabilir veya istediği bir renge. Benim saçım nerede? Heh. Ay, benim saçım burada. Yanıma duruş olarak bunu alacağım. Bunu mu alsam ya? Yok, bunu alacağım. Kedi kız yapacağım böyle. Kedi kız. Ne giysem? Çok güzel de keşke rengi değişse. Ben hemen kıyafet bulacağım. Bunu almaya karar verdim. Hem fermanı da var. O yüzden bunu almaya karar verdim. Sizce güzel oldu mu? Bu olmayanları tabii ki de düşünüyorum. İstediği her kıyafeti alabilirler. Ben o kadar çok kıyafet arasında bunu seçtim. Aynısını giymek zorunlu değil kesinlikle. Tek de bu. Ya keşke bir şeyler satın alabilsem. Arkadaşlar çok sonra bir şeyler satın almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ya insan elması olması çok kötü. Bunu alacağım. Ben size şey diyeceğim. Beni yanlış anlamayın ama elması olanlar %100 bunu almalı bence. Bu. Bence bunu almalısınız arkadaşlar. Küpe tabii ki. Keşke gözüken olsa. Bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Bunu alacağım. Arkadaşlar burada benim aldığımı almak zorunda değilsiniz. İsteyen başka bir şey de alabilir.
Bunu alacağım. Bunu mu alsın? Ya cidden güzel durur lan. Neyse, ben kıyafete biraz daha bakacağım. Yok ya, onu geri alacağım. Size bir şey diyeyim mi? Eskiden bununla veya şu nerede? Bununla gezmeyen yoktu. Okula giriyordum, herkes onunlaydı ama çok eskiydi o zaman. Yani 2024, 2023, yok 2024 ya. Hı. Şunu. Evet arkadaşlar, kedi kızımız böyle oldu. Şu an arkadaşım yanımda olsaydı bana şey cevabını verirdi. Beni çok sevdiği için, en iyi arkadaşım olduğu için beni kırmayıp bana 10'da 10 verirdi. Şimdi gelelim ikinci kombinimize. Bu normal insan olacak. Bu da insan olmayacak. Bu da bu kıyafetin onlarda olmayanları olacak. Mesela bunlar olan bunları giyecek. Mesela onlarda olmayan da bunları giyebilir. Bir yüzeye gidelim. Onlar bunu alsın. Mesela bazı bir kedi kız böyle şey olur ya. Bu saç olmaz. Bu saç pahalı. Bu saçı alıp siyaha boyayabilirler. Bunu da alabilirler. Ben bunu seçeceğim. Kedi kıyafeti olarak ne alsam?
Bunu alabilir. Ondan sonra bunu bence alabilirsiniz. Bence alabilirsiniz inşallah. Küpe isteyen kulaklık veya küpe alabilir. Ben bir şey almayacağım. Ama bunu alabilirim. Yok, almayacağım. Bunu alacağım. Eldiven almak ne alabilirsiniz? İsteyen eldiven alabilir, isteyen almaz ama ben alacağım eldiveni. Çünkü ben eldivensiz bir karakterim yok. Ayakkabı olarak ne alabiliriz? Ayakkabı olarak. Arkadaşlar yeterince sizin için ucuz yapmaya çalışıyorum. Yani inşallah olur. Ayakkabı olarak bunu aldım. Göz olarak bunu alabilirsiniz. Yani benim de gözlüksüz bir karakterim yok. O yüzden gözlük olarak bunu alacağım. Aa, ben pijama almayı unuttum. Hemen en altlara gidelim. Ne alsak? İsteyen şort da alabilir. Ben şort almayı düşünüyorum. Veya isteyen istediğini de alabilir. Yani istediğini alabilirsiniz. Ayakkabı yerine değiştirsem mi? Yok. Değiştirmeyeceğim sizin için. Bir kere aldım, daha da değiştiremem. Evet arkadaşlar, parası olmayanlar için de bu kadar. Bu. Yine buna 10'da 10 puan verirdi bence. Nasıl olmuş arkadaşlar sizce? Siz de benim kıyafetlerime puan verirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.